Pardon, adı neydi bunun? Ah evet, tişört. Bir tişört giyiyordum bir düşümde.
Oo hop hop durun, neler oluyo ya?
Ee, o şarkı söylüyor.
Evet, müzik girdi ve bir anda spot ışık yandı. Durun, bunu siz de gördünüz değil mi?
Bir prenses hayalleri hakkında şarkı söylediğinde böyle olur.
Aa, ama bu benim hiç başıma gelmedi, bir kerecik bile.
Neden denemiyorsun? Gerçekten istediğin şey nedir? Onun hakkında şarkı söyle.
Tamam, olur, bunu yapabilirim. <clears throat> O direksiyon, o direksiyon, çok isterim e direksiyon. Dü dü dü, wow.
Tabii sözlerinin altında gizli anlamlar var. Şarkında söz ettiğin şu oyun direksiyonu, o bir mecaz mıydı?
Ha yo yo, bir mecaz değildi. Ben gerçekten de bir video oyun direksiyonu istiyorum. Sanırım nedeni birazcık detone olmamdı.